Birkaç hafta önce Arnavutluk'ta yapay zekanın bakan olarak seçildiği üzerine bir haber duymuştum ve bu haber beni ciddi ciddi yapay zeka nereye gidiyor diye düşündürttü. Muhtemelen birkaç yıl içinde ufak çaplı devletlerin yapay zeka ile yönetildiğinde görürüz gibime geliyor. Tabi bu haberler yapay zeka tarafında cereyan ederken kısa zaman önce bu konuyu anımsatan ve avukatlar ile hukuki alanda çalışanlar için geliştirilmiş Lawchat isminde bir araç keşfettim. Böyle bir alanda böyle bir aracın çıkmış olması çok ilgincime gitti. Çünkü hukuk ciddi bir alan ve söz konusu aslında dolaylı yoldan vatandaşlar olduğu için alınan çıktıların doğru şekilde verilmesi son derece önemli. Tabii ilk gördüğümde muhtemelen ChatGPT A P I'ni falan bağlamışlardı dedim ama sorular sordukça aldığım cevapların standart değil, adeta bir hukukçu ağzından çıkarcasına verildiğini fark ettim. Birazdan siz de göreceksiniz, gerçekten hukuki anlamda bir asistan gibi davranıyor. Tabii ben de durur muyum? Durmam. Araştırdığımda gerçekten bu aracın hukukçular tarafından ve madde madde hukuki verilerle eğitildiği sonucuna ulaştım. Ve dedim ki henüz şu an günlük olarak yirmi tane ücretsiz hak tanıyorken bu araç, benim abonelerim mutlaka böyle yararlı bir araçtan haberdar olması gerekiyor. Hemen kolları sıvadım ve size Lawchat'i incelediğim bu videoyu hazırladım. Aldığımız sonuçlara siz de şaşıracaksınız. Daha fazla beklemeden hemen inceleme kısmına geçelim. Ancak geçmeden önce bu tarz faydalı yapay zeka aracı incelemeleri için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada katıl tarafına oradaki abonelere özel yapay zeka taktik ve stratejileri üzerine içerikler atmaya başladım. Orada da hızlıca bir topluluk oluşturacağız. Oraya da isteyen herkesi beklerim. Evet, şu an Lawchat'in içerisindeyiz. Karşımızda ChatGPT'den aşina olduğumuz bir arayüz var. Prompt kutusunun üzerinde gördüğümüz üzere bu araçla neler yapabileceğimiz aslında örneklerle açık bir şekilde yazıyor. Doğru formatta bir dilekçe yazdırabiliyoruz. Emsal dava ve e, karar araması yaptırabiliyoruz. Literatürde tarama yapabiliyoruz veya farklı konularda hukuk, e, hukuki anlamda, hukuki söyleyemiyorum bazen. Hukuki anlamda sorular sorabiliyoruz. Ayrıca prompt kutusunda gördüğünüz gibi derin araştırmada yaptırabiliyoruz. Görmeniz gereken birkaç farklı özellik daha var. Onlara da birazdan değineceğim. İlk promptumuza başlayalım ve şöyle bir dilekçe yazdıralım. İşveren tarafından iş akdi devamsızlık gerekçesiyle feshedildi ancak devamsızlık raporla belgelenmişti. Yargıtay'ın haksız fesih içtihatlarına atıf yaparak işe iade davası dilekçesi hazırla diyoruz ve enter'lıyoruz. Evet, birkaç saniye içerisinde dilekçemiz gördüğünüz üzere oluştu. Bu dilekçeyi burada ister Word dosyası istersek de U D F formatına indirebiliyoruz. Veya indirmeden önce buradan manuel olarak düzenlemeleri yapabiliyoruz. Özellikle U D F formatında çıktı alınabilmesi çok iyi bir detay olmuş. Şu an izleyip hukuki alanda çalışanlar bunun kıymetini anlamışlardır diye düşünüyorum. Bu arada en aşağıdan kaynaklara da göz atabiliyoruz. Şimdi farklı bir konuda bir dilekçe örneği daha yapalım ve bunun için şöyle bir şey söyleyelim. Müvekkilim komşusunun duvarına bitişik olarak garaj yaptırdı.
Komşu sınır ihlali gerekçesiyle yıkım talebinde bulundu. Ecrimisil davasına ilişkin savunma dilekçesi hazırla diyoruz ve enterliyoruz. Evet, hızlıca dilekçemiz oluştu. Tabii ki direkt çıktı almadan önce el ile düzenle seçeneğine tıklayıp isim, soyisim ve benzeri alanları doldurup kaydettikten sonra bu dilekçeleri indirmek doğru olacaktır. Dilekçe yazma konusunda gayet güzel performans gösterdiğini görmüş olduk. Şimdi bir de karar arama konusunda e, biraz deneyelim istiyorum birlikte. Şöyle bir promptla başlayalım. Boşanma davasında eşin sosyal medya kullanımı sadakat yükümlülüğüne aykırılık sayılmış, kararları bul ve özetle dedik. Bakalım e, ne sonuç verecek. Gayet güzel karar özetlerini bana sunmuş. İstersem bir prompt daha girebilirim ve yine bir dakika içerisinde daha detaylı e, kararlara ulaşabilirim. Birlikte bir karar arama örneği daha yapalım ama bu sefer derin araştırmayı çalıştıralım. İş kazalarında işverenin kusur oranını belirlerken Yargıtay hangi kriterleri dikkate alıyor? iki bin on sekiz sonrası emsal kararlarıyla açıkla dedik. E, derin araştırmayı da açıp enterladık. Bakalım nasıl bir fark olacak. Evet, gördüğünüz gibi burada da gayet işe yarar detaylı cevaplar almış olduk. Şimdi biraz da literatürel olarak testimizi yapalım. Diyorum ki kripto borsasında yaşanan hack olayı sonrası kullanıcı zararlarının tazmini için Türk hukukuna göre hangi yollar izlenebilir? S P K ve B D D K düzenlemeleri ışığında değerlendir. Süper. Açıkçası verdiği cevaplardan zaten özel hukuki verilerle eğitilmiş bir modelle karşı karşıya olduğumuzda açık bir şekilde anlayabiliyoruz. Son olarak bir tık daha ağır bir soru soracağım ve bu dediğimi zaten daha iyi anlayacaksınız. Kişisel verilerin hukuka aykırı paylaşımı sonucu açılabilecek tazminat davasında K V K K ve T C K açısından farkları açıklayarak örnek dava stratejisi öner. Evet, bir başarılı sonucu daha aldıktan sonra artık diğer özelliklere geçelim. Bu konuda bayağı bir deneme yaptığımızı düşünüyorum. Soldan karar arama aracına tıkladığınızda tıpkı Google'a yazar gibi karar aratabiliyorsunuz. Yani bu konuda illa uzun uzun prompt yazmanıza gerek kalmıyor. Burada birkaç örnek de verilmiş denemeniz için. Mesela ilkine şöyle tıklayalım ve sonucu birlikte görelim istiyorum ben. Evet, bakın burada karşımıza birkaç emsal karar çıkarttı. Burada yine özellikle avukatların işine yarayacak bir özellik daha var ki o da e, gelişmiş karar arama özelliği. Soldan tıkladığınızda karşınıza böyle bir motor çıkıyor. Burada filtreli karar arama veya spesifik arama yapabiliyorsunuz. Bunu daha manuel ve nokta atışı veya dar aramalar için kullanabiliyorsunuz. Zaten birçok filtrenin olduğunu da görebiliyorsunuz. Artık hukuk tarafında çalışan arkadaşlar bu kısmı denerler. Hem bu kısımdaki terimlerden benden daha iyi anlarlar diye düşünüyorum. Zaten ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz şu an videonun başında da söylediğim gibi. Linkini de açıklamaya koydum.
Oradan ulaşabilirsiniz. Özellikle hukuk alanında e, bir mesleğe sahip olanlar veya olmak isteyenler için çok iyi bir asistan rolü göreceğini ve gördüğünü, ayrıca işlerinizi kolaylaştıracağını da düşünüyorum bu aracın. Ve böylece bir yapay zeka aracını daha birlikte incelemiş olduk. Umarım videodan memnun kalmışsınızdır. Yapay zeka ile ilgili en güncel gelişmeleri ve stratejileri kaçırmamak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Her videoda söylediğim gibi hayat yaşamaya değer. Sevdiklerinizin kıymetini iyi bilin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.